Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. İngiltere'de koronavirüsü önlemek amacıyla geliştirilen ilk ilacın kullanımı onaylandı. İlaç ve Sağlık Ürünleri Düzenleme Kurumu, klinik araştırma verilerine göre ilacın enfeksiyonu önleme ve akut enfeksiyon semptomlarını tedavi etmek için kullanılabileceğini belirtildi. İlacın virüs nedeniyle hastane tedavisi gerekliliğini de azaltabileceği ifade edildi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Denemeleri yaygın aşılamadan ve kovid on dokuzun mutasyonlarının ortaya çıkmasından önce başlayan ilacın bağışıklık sistemini doğal insan antikorları gibi davranan insan yapımı proteinlerden oluştuğu aktarıldı. Regeneron ve Roche tarafından geliştirilen ilacın enjeksiyon veya infüzyon yani damardan sıvı aktarımı yoluyla hastalara verileceği, ilacın virüsün solunum sistemine sıkıca bağlandığı bölgelerde etki ettiği kaydedildi. Hükümet ve Ulusal Sağlık Servisi'nin tedavinin zamanı geldiğinde ilacın hastalara nasıl uygulanacağına yönelik bilgileri onaylayacağı vurgulandı. İlaç ve Sağlık Ürünleri Düzenleme Kurumu'ndan Doktor Samantha Atkinson, hayat kurtarmaya ve kovid on dokuza karşı koruma sağlamaya yardımcı olabilecek başka bir terapötik tedavinin onaylandığını duyurmaktan memnuniyet duyuyoruz dedi. İngiltere Sağlık Bakanı Sajid Javid ise kovid on dokuz için geliştirilen ilk ilaç tedavisinin onaylanmasının harika bir haber olduğunu ve hastalara mümkün olan en kısa sürede sunulabileceğini umduğunu dile getirdi. Javid, tedavinin aşılamaya ek olarak kovid on dokuz ile mücadeleye önemli bir katkı sağlayacağını belirtti. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere, sağlıklı kalın.